Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün BLOX FRUİT oynuyoruz ve yeni yıl update giftini bekliyorum şu anda. on dört saniye kaldı. on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Geldim. Lan yapma bunu şimdi. Hadi hızlı açıl kanka. Hızlı açıl hadi hadi hadi. Ve geliyor. Yeni yıl rengi diyoruz ve şa- ee, bakalım kime ne gelmiş. Bana çok geldi. Oo, light gelen var. En iyi light gelmiş galiba. Evet, en iyi diamond. Ay, light gelmiş. Evet arkadaşlar, bugün videomuz çok kısa bir videoydu. Sadece bunu bekliyorduk. Öyle. Hoşçakalın ve bay bay.